Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, İsveç'ten Türkiye hamlesi geldi. Kıymetli izleyenler, İsveç uzun bir ambargo sürecinin ardından Türkiye'ye yönelik savunma sanayi alanındaki ihracat lisanslarını onaylamaya başladı. Ekim iki bin on dokuzdan bu yana Türkiye'ye savunma sanayi alanında ambargo uygulayan İsveç, NATO'ya üyelik sürecinin başlamasına mütakiben Eylül iki bin yirmi ikide bu kararından geri adım atmıştı. iki bin yirmi iki yılından Türkiye'ye yönelik askeri ürünler için geçerli olan tüm ihracat izinlerinin iptal eden İsveç, yeniden bu alanda ihracat izinlerini onaylamaya başladı. Bugün İsveç'in NATO'ya üyeliğinin oylandığı esnada Dışişleri Bakan Yardımcısı Burak Akçapar tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan açıklamada iki ülke arasındaki ilişkilerde gelinen son aşama hakkında bilgi verildi. Bakan Yardımcısı Akçapar, İsveç, Türkiye'ye yönelik savunma sanayi alanındaki ürünlere yönelik ambargoyu kaldırdı. Sürecin başlamasının ardından Türk firmalarınca yapılan başvurular olumlu sonuçlandırıldı ifadelerini kullandı. Savunma sanayi alanında İsveç'in iki bin yirmi iki yılı son çeyreğinde de Türkiye'ye yönelik bazı ihracat izinlerine onay verildiği biliniyor. iki bin yirmi iki yılı içerisinde onaylanan ihracat izinleri elektronik ekipman, yazılım ve teknik yatırım kategorilerinde askeri teçhizatların Türkiye'ye tedarikini de kapsıyor. Öte yandan Türkiye'nin savaş uçağı tedariki için Birleşik Krallık ve Amerika ile temasta bulunduğu bir dönemde İsveç'ten Gripen savaş uçağı tedarik edilebilir mi sorusu kamuoyunda sıklıkla dile getiriliyor. Motor dahil birçok aksamı Amerika olan Gripen savaş uçağının Türkiye tedarik talebinde bulunma ve İsveç onaylasa dahi Amerika izin vermeden ihraç edebileceği değerlendiriliyor.